AK Parti ailesini yaklaşık 60 bin nüfusa sahip MHP'liyi, CHP'liyi, İyi Partiliyi, Saadet, Yeniden Refah, Deva, Gelecek, Vatan Partisi, yani tüm bunları oluşturan bizleri yok hükmünde sayanları dinleyip evimize mi gideceğiz? Çalışmaya devam mı edeceğiz? O zaman bir 5 yıl daha planladığımız bir 5 yılı daha izleyelim müsaade ederseniz.
Değerli Tekkeköylüler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Geceniz mübarek olsun, açılışınız mübarek olsun. Hasan Başkanıma da Tekkeköy hayırlı olsun. Tekkeköy, Hasan Başkan'a sahip çıkacak mısınız? Tekkeköy, şehrinize sahip çıkacak mısınız? Tekkeköy, Samsun'a sahip çıkacak mısınız? Allah sizlerden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Hilal Başak'ın altına mühür vurarak Tekkeköy'de tarih yazacaksınız.
Mehmet Gürsoy 20 yıl boyunca yol